Neyle alayım?
Dostum, her silah serbest bir silah.
Odin falan yok ama. Odin olmasın.
Yok.
Yok.
Odin operatör yok.
Böyle bir aslında tek çekmeyelim.
Evet, şimdi sizi anladım. İsim falan değiştiriyorsunuz. Adam buluyorsunuz, VS'yi davet ediyorsunuz kötü oynayıp.
Oo, dostum, sen zeki birine benziyorsun.
Bu hesap kimin?
Bu hesap mı? Abimin sevgilisinin hesabı.
Oo.
Yani yengemin diyeyim. Yengemin hesabı işte.
Omen bu el 3 kill alırsan sana 10.000 VP vereceğim.
Yemin et. Yemin et. Ama büyük ihtimalle alamayacağım. Bak. Jet'in
Dostum, ufak bir bitiş var. Gel.
Yoru bu eli alamazsan. Cidden inandı ya, kafayı yiyeceğim.
Bak, VS açık şimdi. Başlat. Dostum başlatabilirsin.
bekliyorum. Geç karşıya.
Hileler açık mı?
Tamam.
Açık.
Ha.
Kanka geçsene karşıya.
Geçtim. Geçtim böyle. Dostum kaçta bitsin?
Kafana göre. İki el, ben iki el alınca bitsin direkt.
Oha! <laughs> Hepsini açtı.
İsmini söyle yeter benim için. Ve
5'te bitsin dostum.
VS'miz başladı. Nerede? Hatta
Iy.
o benim kolsuzluğa bak.
görmezlik mi açtı lan bu?
Ebha diye bir YouTuber var ya, onun arkadaşı mıydın lan sen?
Al bu. Evet. Dostum bu VS'de şansın yok.
Son 3 skor. Kazanırsan büyük ödül sende.
Ama vuruşu izle. Vuruşu izle.
Rankın
<laughs> Immortal 3.
Rank Immortal 3.
Radiant'a ucu ucuna çıkamadın galiba.
Nereden bildin dostum?
Sol.
Enayi ya. Dostum var mı ulti ona göre açalım.
Fark etmez. Ben de açayım onu.
İsmi neydi bu arada?
Jett'in ultisiyle ben iyi oynuyorum.
Bak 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 bak.
Nereden sıkıyorsun? Ne?
Ne oluyor? Niye vurmadın?
Kanka ben nasıl vurayım?
Dostum görmedin mi beni?
Görme.
Lan.
Bug oldu, bug oldu.
Ben
Bak bir göstereceğim mi gideceğim ha.
Iiii.
OP var mı OP?
Operatör vs olsun hadi bakalım.
Yeah.
Hadi operatör vs.
Ama ben Kardeşim dostum.
Operatör alsana.
Nerede o? Burada mı?
Evet bakıyor kanka. Direkt vuracak çıktın gibi. Yukarı yok aşağı bak.
Burada mı?
Aha vurdum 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 vurdum. <laughs> Oha. Tamam kanka hadi ya bitsin bitsin.
İstersen bir daha gel dostum.
Operatör yine. Kanka çık. Hızlı bir anda çıkarsan hızlı bir anda gitsene ileri doğru. Yapma yapma yapma.
Dostum.
Dostum niye vurmadın? Niye vurmadın? Niye vurmadın? Oğlum çok kolay alabilirdin ya. Pink mi var sende?
Yo, adam görünmez oluyor. Büyük bir ihtimalle hile.
Dostum.
Hile nasıl hile? Görünmez hilesi mi var?
Yemin ederim adamı ben görmüyorum veya duvar arkası bir line-up var, ondan sıkıyor bana.
Dostum çok çok güzel bir line up var.
<laughs> Bir kere daha yapsana aynısını.
Bir daha sık bakayım o line-up'a.
Dostum geç geç zaten oraya.
Sen görüyor musun?
Yemin ederim kafama geliyordu son anda sıyırdı.
İnanamıyorum, inanılmaz bir hile. Oha. Hile.
Dostum bak buradayım bu arada. Gördün mü?
Chat okumuyor sanırım.
Dostum arkada ne yaptığını tahmin edeyim mi?
Ne yaptın?
Video izliyorsun.
Oha çok iyisin. Diğerini de öldürürsen bu VP senindir.
Neredesin?
Ölmezsen alırsın. Ölmezsen alacaksın. İşte bu kadar.
Ver VP.
Ananı satayım. Dostum internet bir gitti geldi. Fark ettim belki. Ha.
FF.
Dostum ben FF vermiyorum bu arada, oynayın.
Harbi. Gerek yok. Alırız maçı.
Ne bu maça tıkladıysan oynamak zorundasın dostum. İşin çıktıysa umurumda değil.
La bir yürü git gerizekalı. F6 veriyorsan ver. Ne boş yapıyorsun amına koyayım ya.
F6 veriyorum.
Kanka onlara laf söyleyeceksen ilk önce kill al. Çünkü ben taşıyorum takımı.
Tamam. Tamam kanka, çok iyi taşıyorsun. 12 kill'le ne taşıyorsun? 5-1 lan, 5-1. Geri zekalı. Neyi taşıyorsun sen?
Kanka biraz sen oynarsan.
Neon dostum.
Dostum, biraz sakin ol.
Oğlum adam bir kill almış. İkisi de bir kill almış. Ne konuşuyorsun? Ne boş yapıyorsun ya sen?
Adam senden iyi.
İğrençsin. Cidden iğrençsin.
Oğlum ölmeseydin lan, ölmeseydin lan.
Neon.
Kanka adam arkaladı farkındaysan. Adamın önünde vurmuyorsun artık oyunu. Oyunu mu bilmiyorsun? Yeter yani. Ulti Neon ultisiyle bile kill alamıyorsun neredeyse.
Çok iyisin.
Bir kill alıyorsun, şansa bala.
Harikasın, çok iyi oynuyorsun. Oo, NT.
Lütfen.
Allah'ım neden Roblox'u kapattılar? Böyle botlar geliyor takımımıza neden? Mikrofon mu var? Oyuna para yatıracağına Viper gidip mikrofon alsaydın. Haberin olsun YouTube yayınındaydık. Konuşamadım.
Daha konuşmayı bilmiyorsun amına.
Kes takımı taşıyorum. Al.
Oğlum takımı neyle taşıyorsun? Altın güzel kardeşim benim. Altın
Lan o zaman biraz doğru düzgün oyna da alalım Neon al. Neon almışsın, midden pikliyorsun, site açmıyorsun, bir şey yapmıyorsun lan. Reyna ile tek başıma giriyorum, bu ne?
Konuşamıyorsun lan sen. Konuşamıyorsun lan, konuşamıyorsun. Kendine gel.
Sen sanki çok konuşabiliyor musun bot? Bak Neon almış yer piklediği yere bak.
Bak bak konuşamıyor bak.
Oğlum ben bu map'te ne kadar kötü oynuyorum lan.
Sinirimi mi bozdun çünkü? Al. Bu el al 5000 VP atmayan anlarım.
Tamam. İstemiyorum. <laughs> Ölmeseydin.
İğrençsin dostum. İğrençsin.
Altın 3, altın 3, altın 2'siniz. Altın 3, altın 2'siniz.
Altın 3 6 2 değilim. Zümrüt 4'üm bu arada, ondan ilk başa söyleyeyim.
İmmo musun?
Zümrüt 4'üm.
İmmo 3 gel lan. Gel kork. İmmo 3.
Kankam.
Gerçek hesabı İmmo 3.
Biriniz konuşmayı bilmiyor. 7-1 yeniliyoruz, adam taşıyorum diyor. Lan neyi taşıyorsun sen? Bayağı takım bayağı taşıyor.
La çocuk daha götünde
Tab basıyorum taşıyorum farkındaysan.
Ya.
Kill almasan gene 7-1.
Dostum sanırım. Dostum sanırım öleceğim.
Geri zekalı ölmedi.
Oh my god. Oh my god.
Bak izliyoruz şimdi.
İzle dostum, izle beni. Beni izle bak şimdi. Zümrüt 4 aim nasıl oynuyor izle.
Bir de benim silahımı alıyor.
Oh my.
Dostum
Oo.
İzledim kanka, gördüm.
Gel gel al.
Aa.
Canı bir, canı bir. Hepsinin canı bir. Hepsinin canı bir. Hepsinin canı bir.
Double double. Neon yemin ederim botsunuz ya. Size demiyorum. Bak Neon B gidiyoruz. Sen hala A gidiyorsun. Bu normal değil bak.
Haklısın.
Hater'sın hem de.
Haklısın.
Haklısın.
Çok iyisin ya. Reyna'm.
Ya
Çok iyi çok.
Dostum sen 4'e 10'sun.
VS gel.
Bizim skorumuza laf mı ediyorsun?
Evet bro.
Korkmuyorsan VS gel.
Çok korkuyorum.
Sen de ne yaşıyorsun? Sen de ne yaşıyorsun Allah'ını seviyorsan.
Oha ne dedi?
Arabam gelir arabam.
Annem bak.
<laughs>
O nasıl çanta? Allah'ım.
Side açıyorum bak. Side açık.
Dostum çok özür dilerim. Dostum çok özür dilerim. Dostum hepsi bilecek.
Bokum.
Ne açıyorsun Allah'ını seviyorsan sen. Ne?
Kanka ne oluyor?
Oynayalım uşaklar. Helal lan.
<laughs>
Öldüm kardeşim, oyna.
Dostum midem yanıyor.
Tamam dostum.
Sorry.
No problem.
No problem.
<laughs>
Oh, tamam. Leon harikasın. Eğer bu round'u alırsan sana tam olarak 5000
Eyvallah bro.
Ay.
<laughs> tam olarak 5000 VP vereceğim.
Ay.
Ay!
Ay. Kazma kanka sen yapacağın işin.
Harikasın be.
Ayşe neden çıktı? Alo.
Yeni kupa kasma sisteminin ödülü olan kupa kutusundan ücretsiz efsanevi kostüm, hatta ücretsiz hiper şarj kostümü bile alabiliyoruz. Peki en şanslı kutudan acaba neler çıkar? Şimdi ben size 43 tık hakkı veren en büyük kupa kutusu açılımını gösterirken siz de ekrana çift tıklayıp videoya like atın ve kanala abone olun. Böylece yeni video hızlıca gelir. Supercell test hesabında kupa kutusu açılımı yaparken gördüğünüz gibi tam 43 tık hakkı verdi. İçinden çıkanlara inanamayacaksınız. Mücevher, elmas gibi şeylerin yanında toplam 3 kostüm çıktı. Önce Taş Trolü Lou kostümü, sonra Hükümdar Rico hiper şarj kostümü ve son olarak Fil Dişi Nita efsanevi kostümü geldi. Bunun dışında gelen kozmetiklerle birlikte kutudan çıkanlara bir bakın. Bu kutuyu beğendim.
Ajanını seç.